Ben ne anlarım kayak merkezinden?
Zenginler yapıyor anca.
Zenginler yapıyor.
Vatandaş?
Vatandaş böyle sürünüyor.
Ne zaman kayarsınız?
Vallahi imkan olursa kayarız yani. <laughs>
İmkan verseler kayarsın.
Vallahi kayarız yani.
Kaysan şöyle bir rahatlarsın.
Evet abi, rahatlarım.
Bir kaysak şöyle kışın.
Aynen, bir kaysak abi vallahi.
Isınırız.
Vallahi çok ısınırız.
Ben ülkede çok büyük değişiklikler yapacağım.
Allah, Allah kitap
Ne gibi değişiklikler?
Hila Hilafeti getireceğim.
Allah kitap der misin?
İnan yok, onu da istemem.
Niye istemiyorsun?
Hilafeti ne yapacaksın? Doğru Kur'an Kur'an. Şeriat gibi yok lan.
Yani hilafet kötü bir şey mi?
İranlılar gibi mi?
İranlar gibi değil. Onlar biraz sapkın.
Onu anlamıyorum.
O Osmanlı gibi. Aynen.
Osmanlı'ya kurban oluyor. tamam, Osmanlı.
Kabul mü? Getireceğim. Oyunu verir misin bana?
Veririm.
Ne zaman? Seçimlerde.
Sen, sen ne zaman olursa ben de o zaman.
Beni görürsen verecek misin oyunu?
<laughs>
Tamam.
Kaymaya gitmiyor musunuz kışın?
La bizim ayağımız zaten kayıyor bu dünyadan yer mi?
Her gün kayıyoruz.
Her gün kayıyor.
Hani kar yok ki kay olsa ya. Nerede kay, kay, kayılar hani?
Karı sever misiniz?
Sever. Kar olmayınca ya su olmaz ki ya. Yani kar yok. Kayık nerede olacak ki?
Karı sever bu millet.
Sever tabii ya.
Yapar isterdim ama fırsat bulamadım. Yani çalışmaktan fırsat bulamadım. Maaşım yetmiyor. Ben buna çok karşıyım.
İmkan olanlar kayıyor şu an.
İmkan ona gidiyor. Adam üç milyon emekli olmuş, aynı parayı alıyor. Ben yedi bin sekiz yüz olmuşum, aynı parayı alıyorum. Yazık, günah yani bu. Adalet yerini bulsun.
Nerede kaydınız?
Hey, Keçiören'de.
Keçiören'de kayak merkezi mi var?
Evet abi.
En son ne zaman kış tatili yaptınız?
Kış tatili hiç hayatta yapmadım ki.
Nasıl bir şey olduğunu bilmiyor musunuz?
Yok abi, bilmiyorum.
Kışın gidiyorlar, karlı buzlu alanlara kayıyorlar.
Öyle bir şeyimiz olmadı abi.
Kaymadınız mı hiç?
Daha kaymadım abi.
Ne zaman kayarsınız?
Vallahi imkan olursa kayarız yani. <laughs>
İmkan verseler kayarsın.
Vallahi kayarız yani. Öyle bir imkanımız olsa.
Güzel de olur.
Yani. Güzel olur vallahi yani.
Millet bir kaysın kışın da rahatlasın ya.
Vallahi zor biraz. Hayat şartları var ya. Yani herkesin zaten belini büktü zaten. Her şeyde hayırlısı olsun yani.
Nasıl, Nasıl oluyor?
Bize her gün tatil. Emekli adamı her gün tatil. İşe gitme gailesi yok.
Ee, kaymaya gitmiyor musunuz kışın?
La bizim ayağımız zaten kayıyor bu dünyadan yer mi?
Her gün kayıyoruz.
Her gün kayıyor.
Ben gitmiyorum.
Vatandaş yapamıyor mu?
<laughs> Ben ne anlarım kayak merkezinden?
Zenginler yapıyor anca.
Zenginler yapıyor.
Vatandaş?
Vatandaş böyle sürünüyor.
Vatandaş
sürünüyor.
Yok abi. Yapamıyoruz abi.
Neden?
Çalışmaktan abi. Okumuyoruz biz abi. Vallahi çalışıyoruz hep.
Çalışmaktan kaymaya fırsat bulamadın.
Vallahi evet. Doğru abi.
Kaysan şöyle bir rahatlarsın.
Evet abi, rahatlarım.
Bir kaysak şöyle kışın.
Aynen, bir kaysak abi vallahi.
Isınırız.
Vallahi çok ısınırız. Vallahi çalışmaya girdi biz abi, anlayacağım.
Ne zaman?
Kış tatili.
He, evde yapıyor. Ne kış tatili oğlum la? Ha?
Yazın?
Yazın da köyümüze gidiyor. Başka tatil yok oğlum bize. Bir de emekliyiz biz zaten. Ancak karnımızı doyuruyoruz o kadar. Başka tatil matil hakkımız yok. Nereye? Lan Türkiye'nin içini dolanamıyor ki. Dışarı nasıl çıkak oğlumla? Neden mi? Paradan. Neden para verirsen gezer herkes. Şeylerin, e, yabancıların doksan yaşındaki adamları gelip bizim buraları geziyorlar. Biz kendi Türkiye'mizi gezemiyoruz yavrularım. Param yoktu onun için. Öyle tabii. Ha? Var mı? Sen bana sen bana ne soruyorsun lan? Var mı? Sen sen söyle bana. Vallahi ben Cumhur İttifakı'na veriyorum da.
Ama onlar biraz...
Onlar da kudurdular. Onlar Ma makamı.
öyle mi diyorsun? Oy çıkar mı da?
Makamı çıkar çıkar. Ne yapak? Başkasına verecek yerimiz yok.
Getireceğiz.
Ne getireceksin?
Oyu bana vereceksin, tamam mı?
Sana mı?
He. Ben ülkede çok büyük değişiklikler yapacağım.
Allah, Allah
ne gibi değişiklikler?
Hila Hilafeti getireceğim.
Allah kitap der misin?
İnan yok, onu da istemem.
Niye istemiyorsun?
Hilafeti ne yapacaksın? Doğru. Kur'an, Kur'an. Şeriat yok lan.
Yani hilafet kötü bir şey mi?
Şu İranlılar gibi mi?
İranlar gibi değil. Onlar biraz sapkın.
Onu anlamıyorum oğlum.
O Osmanlı gibi. Aynen.
Osmanlı'ya kurban oluyor. tamam.
Kabul mü? Getireceğim.
Osmanlı'ya Veririm.
Oyunu verir misin bana? Ne zaman? Seçimlerde.
Sen, sen ne zaman olursa ben de o zaman.
Beni görürsen verecek misin oyunu? Tamam.
Abi tatil yapmadık ki, çalışıyoruz biz ya.
Hiç tatil yapmadınız mı?
Yok abi.
Biz sanayide çalışıyoruz.
Kışın kayak yapıyorlar.
Yok abi bizim.
Kaymadınız mı hiç?
Biz mahallede kayıyoruz abi.
Mahallede mi kayıyorsun?
Ee?
Poşeti alıyoruz abi.
Ya da tepsi de var abi. Büyük tepsiler var ya. Onlara oturuyoruz.
Kış tatilimiz öyle geçiyor diyorsun.
Ya abi biz öyle şeyler yokuz abi ya. Bizim arada olursa abi yaz tatili, yoksa yok.
Senin için de öyle.
Aynen abi. Aynı yerde çalıştığımız için.
Anca mahallede kayıyoruz.
Aynen. <laughs> Mahallede kayıyoruz anca.
Yaptık abi.
Nerede?
Ankara'da.
Kaydınız mı?
Kaldık abi.
Nerede kaydınız?
Hey, Keçiören'de.
Keçiören'de kayak merkezi mi var?
Evet abi.
Keçiören'de kaymak güzel mi?
Güzel abi, uf diyorum vay.
İyi kaydınız, rahatladınız.
Uf diyorum vallahi, ateş diyor abi.
Böyle bir şey yok.
Tabii ki abi.
Bir daha olsa yine kayar mısın?
Tabii ki abi.
Ben yedi bin sekiz yüzden emekli oldum. Adam üç binden emekli oldu. Ben buna çok karşıyım bir.
Neden?
Ya karşıyım ya, ben beş bin günüm güllemiş gitmiş. Ben sekiz bin olmuşum, adam üç binden olmuş. O da aynı yedi buçuk alıyor, ben de yedi buçuk alıyorum. Yazık, günah bu bir. Bir de iki evde yaşlı var. Bunlara maaş veriyor. E bunların ev, evladı yok mu? Baksın, birine baksın, birine de devlet dersin. Ben bunlara çok karşıyım. Bana da
Bunun yüzünden mi kış tatili yapamıyorsun?
Evet abi.
Yapmak ister miydin?
Emekliyim, çalışıyorum, yine de geçinemiyorum.
Kış tatili yapmak ister miydin?
Yapar, isterdim ama fırsat bulamadım. Yani çalışmaktan fırsat bulamadım. Maaşım yetmiyor. Ben buna çok karşıyım.
İmkan olanlar kayıyor şu an.
İmkan ona gidiyor. Adam üç binden emekli olmuş, aynı parayı alıyor. Ben yedi bin sekiz yüz olmuşum, aynı parayı alıyorum. Yazık, günah yani bu. Adalet yerini bulsun.
Tatil karnımızı doyuramıyoruz ki, tatil nerede göreceğim abi? Her şey bağlı.
Ne, ne tatil yapacağız? Nasıl yapacağız?
Kayak tatili, kış tatili.
Ben hiç görmedim ki kayağı. Erzurum'a neye gitmedim ki hiç. O Erzurum'da oluyor kayak değil mi?
Gençler diyor ki biz mahallede kayıyoruz.
E ne yapsın fakirin bebeleri öyle yapıyor. Laylanın üstüne oturuyorlar, kayıyorlar.
Tepsi koyuyoruz diyor. Siyah poşet.
Ne yapacağız? <laughs> Öyle yapıyorlar. <laughs> Biz gö- nerede göreceğiz? O zenginin bebe.
Onlar da öyle geçiyor tatilini.
Öyle geçiyor ya. Hani kar yok ki kayık olsa ya. Nerede kayık kay, kayılar hani?
Karı sever misiniz?
Kar olmayınca ya, su olmaz ki ya. Yani kar yok. Kayıklarda olacak ki.
Karı sever bu millet.
Sever tabii ya. Kuraklık gidiyor ortalık görüyor musun hocam? Ne yapacağız böyle bilmiyorum valla. Böyle olursa su, su savaşı da olabilir. Yok su yok, kar yok, yağmur yok.
Olabilir.
Azıcık yağış etti, böyle otuz derece sıcak oldu çıktı.
Sıkıntıdayız.
Sıkıntı ya. Kayığı nerede görüyoruz ya? Kar yok ki kayık olsa abi. <laughs> O eskiden de bizim bebeliğimizdeydi. Onlar geçti o. Sular mular köyde çeşmelerde hep kesildi diyorlar. Kızılırmak kesilmiş ya. Allah Allah. <laughs> Vallahi öyle diyorlar.
Teşekkür.
Kış tatili nasıl oluyor? Ben hayır hayır teyzem hiçbir yere gitmez.
Ya böyle kayak merkezlerine gidiyorlar falan. Vatandaş yapamıyor mu?
Yok hiç kimse, eşim var yaşlı, ben bir yere gidemiyoruz yavrum.
Yapamıyoruz diyorsun.
Ee, hiç yaza da gitmiyorum. Yaz tatili de yok.
Hep çalışmayla geçiyor.
Neyine? Eşim çalışıyor da ben evdeyim, şeker hastası.
Ev işlerine bakıyorsunuz.
He, inne vurunuyorum, hastayım.
Geçmiş olsun.
He, sağ ol, öyle işte çoluk çocuk.
Mı? Kayak merkezleri.
Yok yok.
Kaymadınız mı hiç?
Kayamayı bilmiyorum.
Kaymayı bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Vallahi bilmiyorum, emekliyim ben işte.
Kaymadınız mı hiç?
He?
Kaymadınız mı hiç kışın?
Ben mi? Ankaralıyım.
Ankaralısınız.
Ankara Akyurt.
Ankara'da kış tatili yapabileceğimiz yerler var mı?
Ankara'da mı? Vallahi tatili bırak emekli. Kendini doyursa yeter. Tatili. Tatili matili yok.
Emekliler kayamıyor mu?
He?
Kayamıyor mu emekliler? Emekliler kayamıyor mu? Kay- e, kayak yapamıyor mu?
Arttırmıyorlar ki bunlar, vermiyorlar ki. Bunlar yamuk. Oy boy yok bunlar.
Oy moy yok. Bir daha çıkmaz.
Mansur Yavaş'a. O Ankaralı Mansur Yavaş yine kazanır.
Oyun Mansur Yavaş.
AK Parti'ye yok yok. AK Parti'ye günahımı da vermem.
Teşekkürler.
Günahımı.
Teşekkürler abi. Hiç.
Yok.
Yok, yapmadık.
Kış burada yapıyoruz işte, geziyoruz böyle.
Yapmadınız mı? Vatandaş kış tatili yapamıyor mu?
Ya biz yok, biz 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 fakir insanız.
Ya e,
Biz e, e, aldığım maaş maaş az, gezemiyoruz ya. Ankara'ya geliyoruz, geri gidiyoruz.
Katılıyor muyuz?
ne?
Katılıyor musunuz beyefendiye?
Hangisine?
Yanınızdaki beyefendiye.
Evet katılıyoruz.
Katılıyorsunuz değil mi?
Ama buna da şükür elhamdülillah güzelce geziyoruz. Allah bereketini versin.
Kayak,
Kışın kaydınız mı hiç?
Işılay, aa, bilmiyorum.
Kaymadınız mı?
Nasıl?
Kaymadınız mı hiç?
Haymarsın. Evet.
Kaymak.
Öyle.
Kayak.
Tamam. <laughs>
Teşekkür.